Kün feyekün, ol derse olur, ol dediği bir kere var olduğu cihan, olma derse mahvolur, ol dem hemen. Yaşayan onun hükmüyle yaşıyor, ölen onun hükmüyle ölüyor, olan onun efendim iradesiyle oluyor, olmayan da istemediği için olmayan, ne dilerse o olur. Ama ne diyor? Allah'ın yardımcıları olun ey müminler diyor. Kendisi yardıma muhtaç değil ama demek ki Allah'ın dinine yardım edildiği zaman bu yardımı kendine yardım gibi bir şerefle şereflendiriyor. O rütbeyi veriyor kullarına. Ne kadar güzel. Sevgili kardeşlerim, hani Yunus Emre'nin bir dörtlüğünü, Yunus'u çok seviyorum, siz de seviyorsunuzdur. Onun için sohbetlerimde ondan bir şeyler anlatıyorum. Hatta içimden geçiyor ki Yunus'un divanını elime alsam, şiirlerini karşıma koysam, her gün bir şiirinden vaaz versem diye hatırımdan geçiyor. Çok hoşuma gidiyor Yunus. Bir söz söylemiş, çok hoşuma giden bir söz o da. Diyor ki, dürüş kazan ye yedir. Bir gönül ele getir, bin Kabe'den yeyrektir, bir gönül imareti. Ne demek? Bazı kelimeleri eski Türkçe olduğu için bilinemeyebilir. Dürüş kazan ye yedir. Kazanmak, yemeği yedirmeyi biliyoruz. Dürüşmek ne demek? Dürüşmek gayret etmek demek. Dürüş, kazan, ye yedir. Ey insan diyor Yunus Emre şiirinde, sen dürüş yani gayret et. Yani tembel olma. Yani çalış. Kazan, dükkanından, ziraatinden, sanatından bir şeyler kazan. Tamam. Efendim, bir üretim ortaya koyuyorsun, bir emek sarf ediyorsun, bir iş üretiyorsun, hizmet yapıyorsun. Amelelik bile olsa tabii oradan bir kazanç olacak. Dürüş kazan, kendin kazan, ye, hem kendin ye, kimseye muhtaç olma. Tilki gibi arslanın avının artıklarını yalayacağına arslan gibi kendin avcı ol, efendim kendin ye. Efendim başkasına da dürüş kazan ye, yedir. Başkasına da yedir. Bir gönül ele getir. Yedirmekten de maksat nedir muhterem kardeşlerim? Gönül kazanmaktır. Bir gönül kazan. Bir gönül ele getir. Birisinin hayır duasını al. Böyle diyor Yunus Emre ki çok önemlidir. Efendim sonra ne buyurmuş? Büyük bir söz söylemiş arkasından. Bin Kabe'den yeyrektir bir gönül imareti. Yey kelimesini biliyoruz. Bu bundan yeydir, daha iyidir manasına. Yeyrek daha iyi demek. Bin Kabe'den yeyrektir. Yani bin tane Kabe'den daha iyidir.
Bir gönül imareti, bir gönülü imar etmek. Yani Kabe tamir edilse bir sevap kazanacak tabii insan. Sevabı var. Ama bir gönül tamir edilse, kırık bir gönül, yıkık bir gönül, mahzun bir gönül, üzgün bir insan, yoksul bir insan, gönlü tamir edilse, yani gönlü yapılsa, hoşnut edilse, sevindirilse, Allah razı olsun diye duası alınsa ne olur? 1000 Kabe'den daha iyidir diyor.